Şimdi çay tohumlarını tanıtmak istiyorum. Bunlar çayların tohumları. Bunlar kozasından çektim siyah. Ektim mi çıkıyor ve çok uzun zamanda yetişiyor çaylar. Ee, bu da güzel bir süs kabağı diyoruz biz buna. Şimdi bitkiler oluşmaya başlayınca tanıtmak istiyorum yine. Güzel bir çiçek. Domatesler oluşuyor. Şimdi olacaklar inşallah yeriz. Hava bulutlu. Fındıklar olmaya başladı. Şimdi bir hafta sonra fındıklar toplanacak. Şimdi bahçeleri göstereyim. Otlar kesiliyor. Fındıklar toplanacak. İkinci çay kesimi bitti. Şimdi bunlar yeniden tazelenecek. Bunlar Trabzon hurması olacak inşallah, yiyeceğiz. Sağlık olursa. Fasulyeler oldu. Yine bahsetmiştim. Bu bir çay ağacı diyoruz. Gölge için çaylara dikiliyor. Bahçeleri ektik. Yiyoruz şimdi bunlardan biz.
Bunlar bezelyelerimiz. İşte kabak. Yine bezelyeler. Fasulyelerimiz. Böyle bahçe yapıp onlardan toplayıp alıp yemek organik. Çok güzel. İnsan mutlu oluyor. İşte kabak, dolma kabağı tohum bundan ayırdım. Alıp yiyoruz. Böyle biberler, dolma biberler. Çalışmak altın oludur. Çalışacağız, üreteceğiz. Kimseye muhtaç olmamaya çalışacağız. Çalışmak kadar güzel bir şey yok. Çalışıp ürettiğin zaman mutlu oluyorsun ama herkes olur mu bilmiyorum. Ben çok mutlu oluyorum. Buranın çayı daha kesilmemiş. Bunlar kesilecekler. Ne kadar güzel fasulyeleri yetiştirmek, toplamak. Ne ekersen onu biçersin. Gezersen, dolaşırsan boşu boşuna akşam eve gelirsin. Bakarsın ki elde avuçtaki paralar gitmiş seyahatlere, ama çalıştığın zaman, ürettiğin zaman çok daha iyi. Bence çalışalım, üretelim. Çalışmak da bir değişiklik oluyor. Tatil gibi oluyor. Ben buraya hem tatile geldim hem de bir şeyler yaptım.
Yeşil çay topladım, kuruttum filizlerden. Onlardan içiyorum çayımı. Fabrika çayı içmiyorum. Çünkü <laughs> onun içerisinde dolaşıyorlar ayaklarıyla. Salatalıklarım burası. Bunu tohum için bıraktım. İşte burada salatalık asılıyor. Alıp alıp yiyoruz. Burası salatalık. Böyle üstten aşağı iniyorlar. Ben de topluyorum. Yiyoruz. Adamın biri yaylaya giderken salatalık almış. Götürüyor yolda. Azık diyoruz. Yolda söymüş, yemiş, kabuklarını bırakmış. Gitmiş yaylaya dönüşte. Ama üstüne de bir çişini yapmış. Dönüşte özlemiş salatalık yeşilliği yayladan. O şeylere gelmiş. Kabukların yanına. Ya demiş, ha bunların birine şiş değdi ama birine de değmedi. Başlamış yemeği. Onları bir bir yemiş oldu. Bunlar da salatalıklarımız. Şimdi bunlardan da alıyoruz. Bir hafta sonra çok çok daha olacaklar. Bunlar mısırlar. İnşallah yiyeceğiz bunlardan da. Bu armut ulu ulu bir armut. Başladı olmaya. Burası domateslik ve fasulyelik. Fasulyeler güzel. Yine fasulyeler. Bunları göstermemin anlamı insanları heveslendirmek, çalıştırmak. Çalışanı Allah da sever, kullar da sever.
İşte domateslik. Orada bezelyeler. Yine domatesler. <clears throat> Bir söz vermiştim. Büyüsün bitkiler. Yine çekeceğim videolarını diye. Şimdi heveslendirmek için, insanları çalışmaya teşvik etmek için böyle göstermeyi düşünüyorum. İşte şükürler olsun Rabbim ne güzel vermiş fasulyeler. Fasulyede protein var. Güzel bir gıdadır. Yazın yersin yeşilini, kışın yersin tanesini. Karalahanalarım var. Yine burada karpuzlar ektim. Karalahanalar, fasulyeler. Kavun ektim buraya. Bunlar kavun. Ay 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 vermiş vermiş vermiş. İnşallah olur da yeriz. Bu kadar güzellik olur. Başka ne olacak? Çok güzel bahçeler, çok güzel yeşillikler, harika. Hoşça kalın. Çalışalım, üretelim. Kimseye muhtaç olmayalım. Üretmek kadar güzel bir şey yok. Hoşça kalın.